İfadelerinden hangileri aritmetik dizidir? Arkadaşlar aritmetik dizi olması için ardışık iki terimin farkı sabit olması gerekir. Dikkat edersek mesela burası birinci terim bir, ikinci terim dört, üçüncü terim dokuzdur. Bu olamaz. Ln bir, ln iki, ln üç bu da olamaz arkadaşlar. bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı bu da olamaz. Kosinüs n pi de olamaz çünkü belirli bir düzenle gidiyordu arkadaşlar. Hani bir eksi bir, bir eksi bir falan da gidiyor. Dolayısıyla o da olmaz. Dolayısıyla verilen ifademizde bir verirsek arkadaşlar, iki verirsek, üç verirsek hep iki iki artarak devam ediyor. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki ifademizde burayı ben A iki artı beş R diye yazabilirim. A ikinin beş olduğu bir yerde R'mizin iki olması gerekir. Dolayısıyla A on yedi ifademizin arkadaşlar A iki artı on beş R diyelim. A iki dediğimiz beştir. on beş R dediğimiz otuzdur. Toplamları otuz beş yapacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki ifademizde birinci terimimiz yüz on üçtür. Diğer terimimiz yüz otuz yedidir. Diğeri yüz kırk dokuz, yüz elli dokuz, yüz yetmiş üçtür. Arkadaşlar buradaki ifademize bunu yanlış yazdığını varsayalım. Yani yüz altmış bir olsun. on iki fazlasıdır. O zaman burası da on iki fazlası. O zaman burası da on iki fazlası. O zaman buranın on iki fazlası da bizim için yüz yirmi beş yapacaktır. Yani R eşittir on ikidir. Verdiği dizinin ikinci terimi kaçtır? yüz yirmi beştir. Doğru cevabımız B. İlk n terim toplamı arkadaşlar. bir yazdığımız zaman üç eksi on üç bölü ikiden eksi on bölü ikiden arkadaşlar eksi beş yapacaktır. O zaman bir yazdığımızda evet bakın burası eksi beş oldu. Bu olamaz. Eksi beş olmadı. Bu da olamaz. Bu da bu da. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki ifademizde A n artı birden A n'i çıkarttığımız zaman üç oluyorsa o zaman buradan R'nin üç olduğu anlaşılacaktır. İlk on terim toplamı yani S on eşittir on bölü iki A bir artı A on eşittir altmış. O zaman şununla şunu sadeleştirirsek altı. O halde A bir artı A on eşittir on ikidir. Bu dizinin genel terimini istemiş. Şurayı A bir artı dokuz R yazalım. iki tane A birimiz eşittir on iki eksi yirmi yediden eksi on beştir. Yani A birinci terimimiz eksi on beş bölü iki. Şıklarda yerine yazarsak bu olamaz arkadaşlar. Ee, bir verdiğimizde bu da olamaz. bir verdiğimizde bir verdiğimizde. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, buradaki ifademizde A n artı birden A n'i çıkarttığımız takdirde bir bölü yirmi iki olması gerekir. O halde burası üç n artı dört bölü e, n artı bir yazarsak n artı üç eksi üç n artı bir bölü n artı iki eşittir bir bölü iki olması için ister e, payda eşitleyebiliriz. Burayı n artı iki, burayı n artı üçte. İsterseniz de n'e değer verelim arkadaşlar. Örnek verelim, n'e sekiz değerini verdiğimiz takdirde buradaki ifademizin sağlayacağını görüyoruz. O zaman verilen ifadelerimizden bir tanesi A sekizdir. Yani yirmi beş bölü ondur. Yani beş bölü iki bu ifadeyi sağlayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, buradaki ifademizde taraf tarafa çıkarttığımız takdirde, yani şurayı eksiyle çarpıp taraf taraf arkadaşlar bütün ifadeyi çıkarttığımız takdirde arkadaşlar burası kırk dokuz R'dir artı kırk dokuz R'dir artı nokta nokta arkadaşlar kırk dokuz R'dir. doksan sekizden kırk dokuz çıkartırsam arkadaşlar kırk dokuz yapacaktır. O halde burada toplamda arkadaşlar kırk dokuz parantezine aldığımız zaman R, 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 R kırk dokuz R vardır arkadaşlar. Eşittir kırk dokuz olacaktır. Bunları sadeleştirdiğimizde R eşittir bir bölü kırk dokuzdur. Bizden istenilen ifade arkadaşlar A sekiz eksi A bir yedi çarpı R'dir. R dediğimiz ifade bir bölü kırk dokuzdan bir bölü yedi yapacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ilk ay bin lira geri ödeme yapacakmış. İlk ay bin lira ödeme yapacak. Bundan sonraki her ay bir önceki aydan yüz lira daha fazla ödeme yapacaktır. Yani bin yüz lira ödeme yapacaktır. bin iki yüz lira ödeme yapacaktır. Ve bu şekilde devam edecektir arkadaşlar. Toplamda on altı bin beş yüz lirada arkadaşlar on altı bin beş yüz lirada ödeme yapacaktır. O halde arkadaşlar bu birinci ay olsun, bu ikinci ay olsun, bu üçüncü ay olsun. Örnek verelim arkadaşlar. Dokuzuncu ay dersek. Dokuzuncu ayda arkadaşlar bin sekiz yüz lira yapması gerekir ve toplamda dokuz bin lira, dokuz bin lira yüz, yüz, iki yüz, sekiz yüze kadar arkadaşlar. sekiz kere dokuz yetmiş iki bölü ikiden arkadaşlar otuz altı, yani üç bin altı yüz lira daha eklersek arkadaşlar buraya on iki bin altı yüz lira arkadaşlar para ödeyecektir ama on altı bin beş yüzdür. Daha sonraki ayda arkadaşlar bin dokuz yüz lira ödemesi gerekiyor. sıfır, sıfır, on beşin beşi bir elde on dört bin beş yüz olacaktır. Bu da arkadaşlar onuncu ay. on birinci ayda da iki bin lira ödeyecektir ve istediğimiz sonuca ulaşacağız. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
A bir artı A N eşittir altı N ise A bir artı A iki ifadesi arkadaşlar altı kere ikiden on ikidir. A bir artı A üç ifadesi on sekizdir. Yukarı tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımızda R eşittir altı olması gerekir arkadaşlar. O halde verilen ifademizi birazcık daha yani A bir artı A bir artı R eşittir on ikiden burasının altı olduğunu biliyoruz. O zaman A birimizin üç olması gerekir. A bir artı dört R bizim için cevaptır. üç artı yirmi dört yani yirmi yedi olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Ortak farkı dört olan bir aritmetik dizinin ilk üç terimin kareleri toplamları A birin karesi, A ikinin karesi artı A üçün karesi eşittir arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş yapmış. O halde verilen ifademizde burası A birin karesidir. Artı A bir artı R'nin arkadaşlar karesidir. Artı A bir artı iki R'nin karesidir. R dediğimiz ifadeye dört yazdığımız takdirde burası da sekiz oldu. A birin karesi artı A bir artı dördün karesi artı A bir artı sekizin karesi eşittir iki yüz yetmiş beş oldu. O halde verilen ifademiz arkadaşlar örnek verelim. A birimizi beş seçsek burası dokuz yapacaktır. Burası on üç yapacaktır. beşin karesi yirmi beş, dokuzun karesi seksen bir, on üçün karesi yüz altmış dokuz. Buraların toplamları iki yüz yetmiş beş. Bakın arkadaşlar sağladı. O zaman A birimizin beş olması gerek. Şıklara baktığımızda bir yazdığımızda beş olan şık olabilir arkadaşlar. O zaman bu sadece B seçeneğinde vardır. Doğru cevap B seçeneği. İfademiz arkadaşlar burayı A bir artı üç R diye, burayı da A bir artı yedi R diye yazarsak iki tane A bir artı on tane R bölü şurayı da A bir artı R diye yazarsak iki tane A bir artı R eşittir üç diye yazdık arkadaşlar. O halde burası altı tane A bir artı üç tane R eşittir iki tane A bir artı on tane R yazdım. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar. dört tane A bir eşittir yedi tane R'den. A birimiz yerine yedi, R yerine de arkadaşlar dört diyebiliriz. İlk dört terim toplamını sormuş. A birimiz arkadaşlar yedi demiştik. A ikinci terimimiz dört fazlasıdır. A üçüncü terimimiz dört fazlasıdır. A dördüncü terimimiz arkadaşlar da bunun dört fazlasıdır. Dolayısıyla bu ifadelerin toplamları arkadaşlar, bu ifadelerin toplamları on, yirmi, otuz, otuz dokuz, kırk, kırk yedi, elli ikidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Ardışık iki terimin oranı beş olan pozitif terimli bir aritmetik dizide A n artı birin A n'e oranı beştir arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu ifadeyi A n artı R eşittir beş tane A n dersek R eşittir arkadaşlar dört tane A n olarak yazabiliriz. Dizinin bu terimlerin kareleri toplamları arkadaşlar iki yüz otuz dört olduğuna göre verilen ifademizde arkadaşlar A n artı birin karesiyle A n'in karelerinin toplamları iki yüz otuz dörtmüş. O halde bu ifademizi A n artı R diye yazabilirim. Arkadaşlar R gördüğüm yere dört tane A n yazarsak burası beş A n. beş A n'in karesi yirmi beş tane A n'in karesi oldu. Bir tane daha A n'in karesi var. yirmi altı tane A n'in karesi arkadaşlar iki yüz otuz dört ise o zaman buradaki ifademizde arkadaşlar A n gördüğümüz yere on verirsek olmaz ama dokuz verirsek sağlar. O zaman A n dediğimiz ifade arkadaşlar üçtür. Bu dizinin ortak farkı nedir demiş arkadaşlar. O halde beş kere üç on beşten A n artı bir de arkadaşlar on beş olacaktır. E, farkları on ikidir. Doğru cevabımız E seçeneği.